Hello.
Tuğkan abi geçtiğimiz ay yeni bir eve taşındı.
Evet.
Ha.
<laughs> Sorularını gördüm.
Fakat bu yeni evini hiç çekmedi, yayınlamadı. Biz de o yüzden kendisinin bir ay öncesine taşınmadan önceki evine ve 3 yıl boyunca yaşadığı evine bakacağız.
Tamam.
Hem Orkun'un videosundan hem de kendi çektiği vloglardan böyle bir kolaj yaptık. Haberin olsun öyle bir
Oğlum kendi çektiğim video çok eski ya.
yer olacak yani video içinde.
Kim o?
Benim.
Ha, bunu izledim zaten. Bunu sana da yaptı değil mi?
Çok veriyorsun.
Bu bölümünü izlemiştim Orkun.
Allah kahretmesin bu ne ya?
Tanıdık geldi mi sahne?
Evet.
Vallahi mis gibi ev.
Abi aynı şeyi yaşadık.
Merhaba. Nasılsınız?
Hoş geldiniz merhaba.
Nasılsınız?
Adam öldü ya.
<laughs> Dur daha birazdan gelir onun kapısı.
Vereyim mi size yayında Discord'dakiler? Şeye buraya.
Olur.
Siz bir yoruldunuz. <laughs> Siz bir yoruldunuz. Dur şunu vereyim.
Ben evin içindeyim zaten.
Burak merhaba, ne haber?
Bu ne lan?
Gel. Bu kötü.
Oğlum çok fena.
Kayıp mı ettik adamı? Tamam, şunu bırakıyorum. Abi bu az acımızdı.
Çok kötü.
Tuğkan'ın odası burası.
4 monitör.
Yaptı, her şeyin olduğu oda.
4 monitör.
Acıymış değil mi?
Ama duvar kağıdı çok güzel.
Siz konuşun. Ve geldik benim.
Ya abi bu çok eski ama bu. Ve geldik. Burada bayağı yemek memek donmon duruyor etrafta ya.
Hayatımın
Masanın üstünde ne kadar çok şey var ya.
Ama o kadar da abartma, ne olmuş? Hepimizin evi öyle.
Tuğkan abi son derece doğallığıyla hani evimi gezdireceğim diye ekstra bir efora girmemiş galiba. Yemek falan <laughs> kaplar orada duruyor ya.
Doğru. Yayınımı burada yapıyorum. Oyunumu burada oynuyorum. Çoğu editimi burada yapıyorum. Yani bir kamerayı sol ortaya alır mısın? Dur yüzleri kapandı değil mi? Şöyle yapalım. Çok şey burada dönüyor. O yüzden en anlamlı yerim burası olabilir.
Evet abi lütfen.
Burası yayın alanımız. Benim bütün hayatım
Mesela ben daha şık bir bilgisayar masası tercih ederdim.
Kullandığım bile yok yani. Arkadaşlarım geldi fark edersin zaten böyle bir L koltuğum.
Ya evin zaten en çok kullanılan yeri burası.
Geldin diyelim.
Hı. Yayını izlemek istiyorum, şey yapacağım.
Birlikte oyun oynayacağız.
Şey gibi koymuş, misafir çocuk oyalansın diye köşeye bir yer koymuş.
Klafine diyor.
Normal evlerde böyle misafir için misafir yatağı olur ya, bu evde misafir için misafir yayını var.
Burası da benim böyle genelde...
Ha, şey örümcek mi tutuyor?
Ulan geçeyim.
Bu arada böyle kerane ışığı yok bende. Bunu geldi Orkun koydu. Bu ışıkları Orkun koyuyor. Geliyor floresanla böyle lank diye koyuyorlar köşeleri. Dedim oğlum kerhaneye döndü ev ya.
Sabah kalkmışım, oturuyorum burada, solo oyun oynuyorum. Kapandığım alan, işim Buradan yapıyorum.
Evin her yerinde bilgisayar var.
Bu da işte yatağım yani. <laughs> Anlatayım işte, burada da genelde O kadar fazla aksiyon bir şey yok zaten.
Şeyi beğendim ama. Projeksiyonu.
Valla çok mütevazi, çok tatlı bir ev. Ben çok beğendim.
Valla. Kusura bakmayın size bir villa gösteremediğim için falan diye bir de
Aa niye senin villan yok?
Ne oldu ya? Niye böyle
Kızlar beğenmez bu evi oğlum. Bu ev böyle bir oyun alanı gibi yani.
bir iç geçiriyorsun?
Abi ben böcek
Bence gayet güzel.
Bence de çok güzel bu arada. Kızlar beğenmedi diye kötü anlamda söylemiyorum. Evim çok güzel. Ha şu an Kordilen evi ama.
görünce çok kötü oluyorum.
Evim derken abi.
Artık var, villa değil oğlum. Ne villası? Bahçe katlı mis gibi bir yer burası. <laughs> Ne villası? 27 kat 27 katlı villa olmaz.
Ha.
Bu kadar evim bu kadar abi. Kusura bakmayın size bir villa gösteremediğim için falan diye bir de ajitasyon yapma.
Aa, niye senin villan yok?
Güzel. Şeyi çok beğendim. Yatak odasındaki o projeksiyon detayını çok beğendim abi.
Evet.
Chill bir ortam. Böyle rahat hissettim yani orada. Diğerlerindeki gibi değildi.
Eyvallah kardeşim.
Diğerlerinde böyle bir şey dokunacağım kırılacakmış gibi böyle
Bekleriz.
<laughs> Döndük yine başa.
falan. Evet.
Mesela çalışma masası falan bilmem ne cart curt var diyelim bir köşede. Ama hani arkadaşlarım geldiğinde hani onları görmediğim, sadece onları düşüneceğim bir alanda oturmayı tercih ederim.
Tamam.
Evin en büyük sıkıntısı bu bu arada. Oydu. Yani 3-5 kişi geldiği zaman kenetlenemiyorsun, oturamıyorsun bile. Tam böyle tek başına takılmalık evde aslında o.
O yüzden farklı bir oturma alanı olmaması hoşuma gitmedi.
Doğru, doğru.
Şu sade, şık bir ev. Yalnız evde çok bilgisayar var. Yatak odasındaki bilgisayar mantığını anlayamadım.
Salonla
Detay vermeyeyim.
çalışma odası ayrı değil de her şey bir arada falan gibiydi böyle. O benim çok hoşuma gitmedi.
Yani salon kısmı
Gerçi projeksiyon geldikten sonra bir anlamı kalmamıştı abi.
olur mu lan? Salon kısmında çok net kamera bütünlüğü var. Her yer kamera ama benim odada kamera yok.
Bu evi nasıl buldun?
Hey hey hey.
Mesela arka plan enteresan değil mi o duvar?
Evi bulmadım. Evi bulmadım. Bir ev göremedim yani. Sadece bir şey ortamı var. Yayın ortamı var o kadar.
Evet doğru.
Evet, çok bilgisayar var.
Çok bilgisayar, çok ışık, çok dağınık falan bilmem ne. 4 abi ya.
4
Aa!
mü?
Evet. Böcek gördüm ya. 4 veriyorum.
Peki kaç puan verdik Tuğkan abinin evine?
7 veriyorum Tuğkan abinin evine de.
Bu da 4.
6 puan veriyorum.
Kızlar 4-4 gömüyor bizi ya.
3 puan vereceğim galiba.
Ama ayıp ya. Sen yapmazsın ya.
3 puanla en düşük puanını Tuğkan abinin evine veriyor efendim.
En düşük oldu. Evet.
Tuğkan abicim yeni evini çek de ona da bir tepki verelim.
Bazen evet.
10 puanı yapıştıralım yani.
Bazen yapmak istemediğimiz şeyler yapmak zorunda kalırız.
Yine işte güzel bir ev abi işte 7 veriyorum buna da yani.
Aga be canın sağ olsun.
7 veriyorsun.
Her ev işte güzel ya, insanların yaşadıkları kendi
Tamam.
Abi ev abi vlog gibi değil ya, beğenmemeleri normal. Ne o Orkun'un ziyareti oldu.
alanları yani.
Beğenmesinler oğlum, önemli değil Allah Allah.
Şöyle bir bilgi de vereyim.
Tamam.
Eğer bu videoya 150.000 beğeni gelir ise abi ne yapıyoruz biliyor musun?
Hı. Evet. Tuğkan abinin evine mi gidiyoruz?
Hayır. Bu bölüme 150.000 like gelir ise Gözdeciğim, bizim ekibimizde tepki veren arkadaşlarımızın evlerine giderek onların evlerini çekeceğiz.
Ah, biz sizin evinize bakalım, yorumlayalım.
Ve burada izleyerek onları puanlayacağız
Oo.
90K like olmuş. Yapın lan, like atın. Biz de oturup yorumlayalım.
Efendim.
Nice.
Ama şey gibi tanıtacaksın anladın mı? Kapıyı açacaksın. Oo hoş geldiniz.
Aa Burki! Kamerayla niye geldin?
Link al. Like atın, like abanın, like. 150 bin bizden çıkmaz. Bizden çıksa çıksa 3000 4000 çıkar orada ama. İç Mimar Oğuzhan. Cantuğ'un evini ben tasarladım. Beğenmenize çok sevindim. Bir şeyleri tasarlarken bu şekilde beğenilmesi hem... Tabii abi şimdi burada Cantuğ'un evine baksana ya. Nerede Cantuğ?
Odaklandık. Bir ne? Geçiyoruz.
O da Amerika.
O yüzden daha ben burada
Bugün Türkiye'ye gelmiştir. Yayıncıların
Baksana oğlum.
Abi çok güzel yer ya.
Şuraya bakar mısın?
Bu yeni 1,5 kişilik bir yatak.
What?
Oo yatak.
Arkadaşlar ben bir cüce olduğum için şöyle bir asansör koymuşlar buraya. Kıyafetlerim arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel.
Devam edelim.
Güzelmiş abi. Güzel değil.
Biz buraya arkadaşlar antik kentler
Benim eski